Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar. Bugün sizlerle karşınızda Köycraft'ın bir bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Melike abla var. Hoş geldin Melike abla.
Hoş buldum Sakar bebeğiş. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Arkadaşlar kanalı sağ taraftan kanalıma abone olmayı, bildirim açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Ben de iyiyim.
Bu videoda tam sana bir dört bin beş yüz like gelse hemen karşılamış olursunuz. Ee, neyse şimdi ne yapacağız Melike abla biz?
Şimdi biz sana güzel bir ev yapacağız.
Evet. Ee, yanımızda da tabii Nami'miz var.
İki katlı, beş artı bir.
Eski bölümlerden Nami biliyorsunuzdur siz de. Nami'miz var, bakın Namiş. Nami.
Nami kaçıyor Nami.
Kaçamaz kaçamaz, ben onu tutuyorum. Hadi şimdi girelim ev yapalım inşallah, bizi yerimiz, yerimize götür.
<chuckles> Tamam, ben burada çok güzel bir ev bulmuş. Ay ev bulmuştum diyorum. Arsa buldum arsa.
Tamam hadi gidelim. Loy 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 loy.
Hadi gidelim.
Loy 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 loy. Eee inşallah sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım işte, iş güç. Yani
Ha, bu arada inşallah kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkte koyacağım. Abone olun yani. Burada da köy varmış bu arada.
ona göre.
Her yerde köy var.
Oraya sonra gideriz, evimizi yapalım bir.
Evet. Evimizi yapmamız lazım.
Ay ay.
Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu?
Ölüyordum. Aa bak burada şeyler var.
Ne?
Mağaralar falan var. Ben sana buradan bir sürü şey getiririm.
Olabilir. Ha tamam. Ben de o ara buraları düzeltirim. Böyle çimenleri falan. Arkadaşlar Melike abla bu şeyleri, blokları ayarlayacak. Ben de şeyler yapacağım yani, buraları düzenleyeceğim.
Ben nereden çıkacağım la? Sen çıktın mı?
Ee, ben çıktım dağa.
Allah Allah. Ben çıkamadım.
Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse ben şöyle çimenleri hızlı hızlı şöyle e, kırayım.
<chuckles>
Şöyle. Gel lan buraya.
Nereye kırıyorsun acaba?
Gel lan buraya. Öleceksin. Gel buraya.
Heh, heh buldum seni bebiş.
Gel buraya, öleceksin.
Aa köylü var burada.
Öl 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 öl.
Selamun aleyküm.
Ana bu ne lan? Ha bunun ruhu çıktı. Öldürmeyin bunları. Öldürme öldürme, ruhu çıkıyor. Lan nereye?
Heh.
Tövbe bismillah.
Ben sana gideyim blok falan. Blok blok blok.
Tamam tamam, sen blokları al gel. Çünkü çok güzel bloklar var arkadaşlar. Yapımlarını da göstereceğim zaten. Kolay yani. Şöyle hıp hızlı şuraları yapalım.
Odundan eşya ay. Odundan eşya yapacağız ya, ben şuraları da kırayım. Odunu alayım hem.
Hop. Kıralım şöyle. Hızlıca. Arkadaşlar zaten bu video uzun olsun. Ee, ben de onu söyleyeceğim. Bu arada evi yaparken de hızlandıracağım arkadaşlar evi yani. E, susacağız bayağı. Yani siz de orada müzik dinlersiniz o ara yapar, yaparken.
Şu blok nasıl yapılıyor bir bakayım.
Hızlandıracağım yani videoyu. Şöyle hızlı.
Şu blok nasıl yapılıyormuş ona bir bakayım. Çok hoşuma gitti.
Şöyle.
Hop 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 hop. Kıralım şuraları. Burada, burada da ne çimen doğmuş böyle ya. Kaç tane tohumum oldu. Neyse tarla yaparız bu tohumlarla. Hop.
Ben şu köye de bakayım. Belki güzel şeyler vardır.
Olabilir olabilir. Oradan da blok çıkıyor hayvan gibi. Tavuk kılıcı bulmuştuk en son.
Aynen. Değişik bir kılıç bulmuştuk ya.
Ee, tavuk kılıcı mudur nedir? Bu arada demin şurada bir şey gördük. Ee, lav. Bilmiyoruz yani. Şurada bir tane lav var. Havaya bir şeyler götürüyor. Anlamadım. Duman diyor da Melike abla. Duman değil bence o. Arkadaşlar bu arada Bay Doktor videoyu gelecek ama bugün işi çıktı bayağı. Yani bayağı işi çıktı. Normalde bugün Bay Doktor'a Melike abla gelecekti videoya. Tabii ki de Bay Doktor'un işi çıktığı için gelemedi. Yarınki videoya gelecek. Şöyle hızlı hızlı kırayım buraları. Bu köylü kim? Ben bunu demin öldürmüştüm. Yine gelmiş. Sen kafana tüküreyim. Sen kafayı sıyırmışsın.
Oh. Oha.
Ben buraları temizledim Melike abla.
Sakar. Çok güzel bloklar buldum sana.
Yaptın mı?
Bir de yaptım evet.
Oha. O kadar item bayağı zor yapımı ha bir de.
Ama biraz daha fazla yapalım. Ev büyük olacak ya, ben item falan bulayım.
Evet. Şöyle hızlı. Bu arada Melike ablanın videosunda da var şu anda ev videosu. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok fazla izlenmedi o da. Onun izlenmesi lazım bayağı.
Aynen. İki kere attım bütün ama.
Bu arada izlenmeyi toparladık arkadaşlar. İzlenmeyi toparlaması şerefine de yani e, bir yirmi bin aboneye özel on tane premium hesap çekilişi yapacağım. Katılmayı unutmayın yani.
Bebiş ben sana bir tane blok getireceğim. Bak bakayım beğenirsen ondan yapayım ben sana bir sürü.
Tamam tamam tamam. Gel sen, ben burayı düzenledim bayağı.
Tamam geliyorum bebiş.
Hop şöyle.
Lan
Hop çimen atak böyle.
köylü ödümü kopardı.
Bunları ben sonra alırım. Onlar orada kalıyor. Bir de sonra alırım ben onları. Şöyle koy atak şu yanlara. Unutmam ben zaten. Orada bak inek var. Bak şurada inek var. İnekcik. Selam. Dedim Melike abla. Hoş geldin.
<laughs> Bak havada kaldım.
Aa sana ne oldu?
Bebiş.
Ana. Oyun döndüler.
Güzel mi?
Ha geldi. Bu ne?
Blok.
Oha. Bu baya güzel.
Güzel mi?
Bu güzel güzel, bundan yap.
Tamam ben bundan yapıp geliyorum o zaman.
Tamam. Onu kır, onu kır, onu kır.
Onu sen kır.
Benim kazmam yok ki.
Bu kalsın o zaman. Hemen geleyim ben.
Ben bunu kırarım.
Bakayım.
Ben bunu yarım saat olsa da kırarım.
Kaç tane istiyorsun?
Bayağı olsun yani bayağı. Çünkü büyük ev yapacağız.
Tamam.
Aa bunu ben elle kırabildim. Neyse şunları şöyle yapak. Biz de ne yapalım biliyor musunuz? Bir dakika, e, Melike abla yapana kadar bize şu köyü keşfedelim. <laughs> e, nerede bir dakika? Aa, maskemizi takalım. Arkadaşlar bu arada korona var. Maske takmayı unutmayın. Önlem olsun. Yani kısaca. Evde kal, beni izleyin yani. Bay Doktor'u izleyin. Herkesi izleyin. Ya dışarı çıkmayın yeter.
Var var.
Ne?
Oha bebiş.
Sen yap, ben geliyorum orada, ben köy soyuyorum. Ama ben patatesim bitiyor ya.
Oha bebiş.
Neyse ben büyütüyorum bundan sonra. Aa yiyemiyorum yemek, bir dakika şunu açayım böyle.
Bence diğer video buraya keşfe gelelim. Nasıl olur?
Olur.
Çok güzel bir yer buldum.
Tamam. Öbür video, bu video dört bin like gelirse öbür video yani kısaca Melike ablanın dediği yere gideceğiz.
Ama sen... Oha bunlar ne lan?
Oha biz burayı keşfetmişiz galiba. Evet biz burayı keşfetmişiz. Aa boş boşuna geldik. Neyse hızlı hızlı gidelim bakalım, Melike abla gelmiştir o ara. Bir dakika lan, koş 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 koş.
Bebiş bu arada ben çok güzel şeyler buldum ama buraya sen de bil...
Oha ne oldu lan havaya? Tövbe bismillah. Hala buran geldi.
Ah, bu ne lan? Bebiş.
Ha.
Buraya... Oha kayık serisi var lan burada.
Neyse Melike abla gel de evi yapak artık.
Tamam geliyorum bebiş hemen. Ama buraya unutma ha. Seninle geleceğiz.
Yo yo. Unutmam unutmam, haritada gözüküyor.
Çok harita marita var ha burada. Denizcilerin yeri burası.
Söyleme söyleme. Şey olsun. Sürpriz olsun izleyicilere.
Tamam ben geliyorum.
Ben şu maskemi çıkartayım artık burada çünkü bitkisel hayat var. Geldin mi Melike abla?
Ben seni nasıl bulacağım? Kayboldum ben. Ha, bulacağım.
Ha Mel Melike abla bak, haritaya bak, haritaya bak.
Ha buldum buldum.
Neredesin neredesin neredesin?
Buldum buldum seni. Köyün oradayım geldim.
Hani? Nerede lan bu?
Neydi lan bu?
Melike abla nerede?
Geldim geldim.
Bunu alıp böyle koyak. Ay bu ne bayrağı ya, ben Türk bayrağı istiyorum. Bu bayrağı sevmedim. Neyse. Türk bayrağı daha iyi. Hmm.
Heh, hadi yapalım.
Gel neredesin? Nerede? Ne oluyor lan?
Oha havaya ne oldu? Yağmur başlayacak herhalde.
Tövbe bismillah. Ne oluyor lan?
Oha.
Melike abla ne oldu?
Düzeldi düzeldi. Vallahi hiç bilmiyorum. <laughs> Aa, ben sana bir sürü getirdim.
Hadi yapalım hadi yapalım at bana biraz. Tümden at tümden at. Evet.
<laughs> Aldım. Hadi.
Tamam hadi başlayalım. Ee, şimdi.
Ama şu bloğa da bakmak ister misin?
Onun üç katını yaparız üç katını.
Köylülerden buldum.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buralarda da hızlanacak arkadaşlar. Siz hızlı hızlı izleyeceğiniz tabii ki de. Melike böyle yapma bak gel gel. Şurayı kır, kır buraları. Kazmanla. Hızlı.
Tamam.
Ben bakmıyorum. Bak böyle. Şöyle hızlı şöyle. Hop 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 hop.
Tamam dur. Kırayım ben. Bekle.
Şöyle kıralım. Ee, bir dakika bu büyüklük yetmez. Şunları hızlı bir kırayım bir. Şöyle.
Baltayla kırılmaz mı ya? Kazmam yok. Baltayla da kırılmaz. Tamam hadi başlayalım.
Geri geldik arkadaşlar hızlı. Şöyle ben şöyle koyayım hemen. Aa buraya bir yanlış yaptık. Bırak hemen. Ne yapalım?
Ben bir
Biz de fakirlik bundan koyabiliyor. Ee, bir dakika şöyle hıp hızlı. Hop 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 hop.
ben ne yapacağım?
Melike abla bunun bak e, gel şimdi.
Hı.
Bak burası böyle ya. Bak bir, iki, üç.
Hı.
Burasını böyle yaptık. Yine aynısı. Bak şöyle.
Üstünde kapatayım mı ben?
Olur.
Kaç, kaç yukarıya çıkayım?
Aa bende bitti.
Kaç. Bitti mi? Gel atayım sana.
Tamam bir dakika şöyle koyalım hemen. Hızlı kıralım. Allah kırılmıyor. Ha kırdım.
Attım buraya ha tamam.
Tamam.
İki blok mu çıkayım?
Ee, bir dakika. Çık çık. Bir, bir, bir blok daha çık hatta. Melike bana bir tane kazma versene.
Tamam. Kazman mı kırıldı?
Evet. Yok kırılmadı da duruyor da şey kötü bu.
Tamam. Al atıyorum.
Ağaç. Aa bu aynısı. Şimdi <laughs> kazma istedik aynısını verdim Melike abla.
Ney madene gitmedim ki.
Ha doğru. Şöyle. Hızlı kıralım şunları. Ay kırılmıyor bu ya, zor kırılıyor. Neyse sıkıntı yok. Hızlı şöyle kıralım. Zaten e, iki kat yapacağız arkadaşlar. İçinde videonun dışında herhalde doldururuz. Çünkü o kadar uzun olursa benim internetim cici. Kısaca.
<laughs>
Esala kursunuz yani benimkine.
Ay.
Şöyle. Abo yine sen yanlış koydum ya. üç saatte kırıyorum. Neyse. Ne yapalım, madene inmedik. Madene indikten sonra hızlı kırmaya devam ederiz yani.
Ee, bir dakika şöyle. Bu arada ev bayağı güzel oluyor ha. Tamamdır. Bunun bu büyüklüğü bu kadar. Şu iki, iki tane kıralım.
Hı.
Bunu camdan bekleyeceğiz.
Ay bebiş evi çok mu büyük yaptın? Ne yaptın?
Elem elem büyük olsun. Büyük olması benim için daha iyi.
<chuckles>
Bir dakika şöyle koyayım hemen. Hop. Mega bana biraz daha atsana. İki altmış dört falan at bana.
altmış dörtlük o kadar atamam yani. O kadar yok.
Ha. Hop.
Sen bitince söyle. Çok büyük yapma sen de evi ya. Sülaleni mi çağıracaksın? Ne yapacaksın?
Evet.
<chuckles>
<laughs> Bebek arkadaşlarımı çağıracağım.
Bebek partisi mi yapacaksın yoksa?
Evet.
Oo.
Şöyle hızlı hızlı kırayım. Bizim köyde oturuyor onlar da. Ben köyden geldim ya.
He.
Aa bir dakika. Böyle koyayım. O tamamdır. Bunun ee, şimdi mesela ne yapacağız biliyor musun? Şu şeyler var ya.
Bak ben sana bu bloğu vermedim ama bak.
Bir dakika. Ee, şu e, bir şu iki, e, bir dakika bakayım bir daha. Tamam. Şu üç yer var mesela şuraya kadar. Buradan e, aynı hizada kırabilir misin şuraya kadar? Buraya kadar.
Nasıl yani?
Bak. Bu üç yer mesela bura.
Al, al, al sana kazma vereyim.
Üç yer. Yok burası üç ya ondan diyorum. Burası üç ya. Bu üç yeri kırsam böyle yeter.
He.
Sen kır ben geliyorum.
Tam kıracağım.
Şurayı halledeceğim çünkü.
Nereye kıracağım? Anlamadım.
Bir, iki, üç. Şuraya kadar. Buraları böyle kır. Üç yer. Burada üç.
Şurayı.
Evet bura üç. Bura üç. Kır.
Tamam hadi git.
Tamam ben şöyle. Ne yapacaktım ben?
Sen de git başka yeri kır.
Aa bir dakika. Benim yapacağım yer şeydi.
Ben anlamadım. Kırıyorum ama.
Kır kır sen.
Bak bakayım.
Kırdın mı?
Kırdım da burası ne oldu be? Böyle böyle bunu mu dedin sen?
Lan yo yo bak burayı üç. Buraları kır kır buraları. Üç yer kırar dedim. Üç basamak. Üç basamak kır buraları.
Ha. Ha ha tamam ha. Basamak tamam.
Kır sen ben şey yapacağım. Şuraları düzenleyeyim biraz daha.
Tamam.
Aa ben acıktım. Benim patatesim bitti.
Çok zor kırılıyor ya.
Neyse bir şey olmaz.
Bunlar çok zor kırılıyor.
Kır kır ona senin kazman iyi. Neyse ben şu, şu koyunları öldüreyim de eve yaklaşmasın.
Heh.
Kırdın mı?
Basamak yapıp geleyim mi sana?
Olabilir. Melike abla bir de şu vardı ya, e, küçük basamaklar. Buraya koyuyordum ben. Güzel oldu ha başı. Bana biraz blok versene.
Nasıl? Mavi blok mu?
Evet. Oha bloklar neydi?
Al. Aa, sürprizdi ya.
Ya gördüm. Bir dakika.
Ay o sana sürpriz.
Tamam. Bir dakika. Bir tane ben crafting table yapmam lazım hızlıca. Şöyle koyayım şunu. Hop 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 hop. Kırdım.
Yeri, yeri yeşil blok mu yapsak acaba?
Olabilir. Bir dakika. Şöyle ben crafting table alayım da.
Aa bebiş bence burayı böyle yapalım gel bak.
Aa benim aklıma ne geldi biliyor musun? Melike abla sende şey var mı?
Ne geldi?
Reinforced Flying Slab.
O ne lan?
Ee, şey var ya boş bloklar. Ben sana göstermiştim. Onun slab'i.
Ha şundan mı diyorsun?
Göster.
Şu.
Ha onun slab'i işte bak şöyle küçük basamaklar oluyor ya koymuşsun hatta üstü yapmak için sen. Çatıyı.
Al ben sana vereyim.
Ve
Sen kendin yap.
bu değil işte bak bunun slab'i.
Ben yeri karesi olanı mı?
Evet şey küçük olanı var ya kare. Aa onun küçüğü. Şu yarımı.
Onun küçüğü yarımı yok bende.
Var var orada. Yapımı kolay. Ya da sen büyükten ver bana biraz. Büyükten.
Şu, şu mu?
Evet o ondan ver ondan.
Tamam dur vereyim.
Kaç tane var?
Valla çok az var. İki tane falan kaldı. Gideyim sana yapayım geleyim mi?
Tamam yap gel. Dur. Hızlı arkadaşlar kusura bakmayın hemen sabah yapmam lazım. Çünkü gece gece olmaz bu iş. Ee, bunların ne işe yarıyor derseniz şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Bunlar böyle ya. Bunların böyle bak şimdi. Hova. Tamam tamam güzel olmaya başladı.
Hı, yaptım bebiş. Bakayım.
Hadi heh.
Ay bakayım. Hı, ah
Bekliyorum. Nerede? Ha buldum.
attım.
Şöyle.
Ben bir gelsene ben bu yeşili yapayım mı? Bir gel bir gel. Bebiş.
Şey yeşil altı yap yap yeşil altı yeşil. Şöyle ben hızlı koyayım da şunları. Ee, hop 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 hop. Aa bu o ya yine yanlış koydum neyse. Neyse bu videoda bir otuz dakika falan olsun arkadaşlar yani sıkıntı olmaz benim için. Siz zaten hızlı izleyeceksiniz bunu. Hızlandırılmış yani.
Şöyle. Koyayım hemen. Abo yine yanlış koyduk. Neyse.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Biz buraların hepsini bitirelim, öyle devam edelim.
Aynen. Arkadaşlar.
Two hours later.
Evet arkadaşlar geri geldik. Oy. Mekan ne zor böyle ya.
Yoruldum ya.
Cam getir öbürkünü getir.
Güzel oldu.
Cam getir öbürkünü getir.
Hey vallahi ya yorulduk.
Bir dakika çok şunları da yapayım şöyle.
Güzel oldu.
Aynen kapı lazım şu anda.
Oo, bebiş içerisi çok göz alıyor. <laughs> Oha çok güzel.
Bayağı güzel oldu yalnız. Neyse. Şöyle odamızın ee, bir dakika yarısını yapacağız zaten.
Aynen.
Hop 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 hop.
Senin e, bilgisayar, senin kendi odan hangisi olacak? Şurası mı?
Burası olacak.
Bak sana şundan vereyim o zaman.
Ver inşallah onları ona.
Dur dur dur. Ah. <laughs> Üç tane attım bak bakayım.
Bir dakika. O ver ver ver. Bunlar çok güzel. Arka plan yapacağım.
Arka planını nereye yapacaksın söyle ben koyayım.
Buraya yapacağım. Buraya.
Ama cam var orada.
Olsun. Koy hepsini.
Tamam. Bakayım.
Koy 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 koy.
Ay.
Allah. Heh. Koy. Ben de şu üst katı yapayım arkadaşlar hızlı hızlı.
Tamam. Böyle mi olsun?
Tamam. Tamam bir dakika. Bir dakika şu cam nerede? Hop hop hop. Hop hop hop. Allah yanlış koydum.
Ha, oha. Gökkuşağı oldu baksana.
Gökkuşağı yaparız onu bir dakika. Allah. Dur şuraya koyayım hızlı. Üst kat için. Üst kata da öbür yaparız arkadaşlar artık. Çok yorulduk çünkü bayağıdır yapıyoruz.
Böyle bir şuraya bir baksana.
Oha yapsana orayı öyle. Varsa.
Ay bak.
Bir dakika.
Huhu, çok güzel oldu.
Tamam. Dur böyle yapmayacağız burayı. Dur kalsın böyle ya da ya. Böyle kalsın. Bir şey olmaz. Ee, şurayı da şöyle kapatırız yani. Farkında olmaz. Dur şurayı kıralım. Hop. Hop.
Son dört tane kaldı ama ha bu blokta.
Tamam onu arka plana yaparız gel. Koy onu da. Koy oralara. İki tane kaldı ya. Koy oralara. Onları da sen yaparsın belki abla sen gidip.
Nereye koyacağım?
Ee, ben de o ara şey yaparım. Evi tanıtırım yani kısaca. Şuraya yap. Koy. Buralara iki tane.
Koydum. Nereye koyacağım?
Buraya buraya.
Koydum iş. Ha, şuraya mı koyacağım?
Gözükmüyor ki bende. Buralar.
Var var ama. Koydum.
Bende gözükmüyor. Neyse buraya yemiş herhalde. Şu arka planı da yapalım Melike abla. Şu üç tane koy. E, buraya dört tane koy. Bir de buraya dört tane koy, bitiyor.
Tamam.
Koy abi. Bitmesi lazım. Hop.
Şuraya ay.
Abo bir dakika kırayım hemen.
<chuckles> Hemen kırılıveriyor zaten. Tamam mı?
Aynen. Tamam burayı yaptık. Şimdi en güzel yere geldik.
Hı.
Mavi blok ver biraz normal Melike abla. Bunu al. Biraz mavi blok ver. Çok az. Ha.
Zaten bende de on tane falan kaldı.
Dur. Oha. Bir dakika. Yetmeyecek ya. Neyse bir dakika. O zaman şey yapacağız. Ne, e, biraz daha yapalım Melike abla hızlıca. Oha bu kapı ne? Ben açlıktan koşamıyorum.
<chuckles>
Ya neyse bunu içini biz hallederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar evin son hali böyle içiyle beraber. Yani şimdi benim açlıktan öleceğim çünkü. Patates falan koyduk yani içeride. Ben böyle özel yerine koydum tabii ki de. <laughs> Şöyle kapıda koyduk.
Oo, kapıya bak.
Şöyle bir kapımız var. Açılmak kapalı. Yani çift falan var buraya, zombiler girmesi imkansız.
Buraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya üst kat olacak ama üst katı başka bir bölüm yapacağız yani.
Oha.
Şöyle çıkalım.
Ay.
Ama burada tabii ki de bir patateslerimiz var.
Uhu.
Patates patates.
Uhu. Patates.
Patatesi çok sevdiğim için patates çok koydum.
Gel gel oturalım. <chuckles>
Oh oturduk.
Ah.
Ay.
En güzeli bence senin odan oldu. Gel bak. Uyudun mu?
Heh. Geldim geldim geldim.
Gel.
Uyuyakalıyorum.
<chuckles> Bak senin odan çok güzel oldu.
Ee, neyse geldik şöyle arkadaşlar. Benim odam e, böyle işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada bir tane yatağım var. Böyle havada böyle izleyebiliyorum yıldızları gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane bilgisayar var arkadaşlar.
Çok güzel.
Tabii ki bilgisayar gerçek değil. Yani böyle bir bilgisayar yapabildik biz de kendimize göre. Ya bilgisayar modu olmadığı için böyle bir şey yapabildik yani biz de. Böyle bir şey bulabildik. Arka planda böyle bir şey.
Orada sen video çekeceksin değil mi?
Evet. Şöyle bir şey yapabildik.
Aa, çok efsane. Ay ben burada kaldım.
Burada da yani kısaca oturuyoruz. Dinlenebiliyoruz yani.
Okul çantan da var burada bak.
Aynen okul, okul çantamda burada arkadaşlar.
<chuckles> Ben yaptım.
Böyle şunu bir dakika göstereyim hızlıca. Kayıp. Kırıldı.
Ne yapayım ben?
Kırılmıyor. Neyse onu ben taşırım bir gün.
<chuckles>
Burada dolaplarım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerimi koyabiliyorum böyle. Şeylerimi koyabiliyorum. Böyle.
Vay. Ana. Balkon burada.
Alabiliyorum, koyabiliyorum yani kısaca. Bak böyle de ellerime böyle tık tık yaparak da alabiliyorum. Şöyle ama bunlar hızlı hızlı ya neyse onları kalsa çok fazla koydum zaten.
<chuckles>
Neyse e, evimiz böyleydi arkadaşlar yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Didn't even get to cross.